DC sinema dünyası Wonder Woman'la kendini toparlamış olsa da Justice League ve Aquaman'den sonra vizyona girecek filmleri belli değil. Flash, Batman, Shazam, Cyborg, Gotham City Sirens, Suicide Squad 2, Wonder Woman 2, Superman ve Joker solo filmi şu ana kadar planlanan işler arasında. Bu kadar çok belirsizlik varken buna bir yenisi daha eklendi. Son derece güvenilir bir kaynak olan Hollywood Reporter, Ben Affleck'in Batman rolünü bırakabileceğini söylüyor. Hatırlarsanız Ben Affleck, filmin yönetmenliğini bırakmadan önce şu açıklamaları yapmıştı.
And you're directing the next standalone Batman film, right?
That's right. Yeah, that's what they say.
And
Daha sonra filmin yönetmenliğine Maymunlar Cehennemi'nin son iki filmini yöneten Matt Reeves getirilmişti. Bu olaydan sonra Ben Affleck'in Justice League'den sonraki DC filmi olan Batman'den ayrılmak istediği haberleri çıkmıştı. Bunlar yeni yönetmen ve DC'nin başı tarafından yalanlansa da yeni gelen haberler pek de iç açıcı değil. Ben Affleck'in Batman filmi için yazdığı senaryonun kullanılmayacağını daha yeni öğrendik. Gerçi senaryo haberi şimdi konuşacağımız konunun yanında küçük kalıyor. Hollywood Reporter, Ben Affleck'in artık Batman olmayacağını bildiriyor. Haberde Justice League filminden sonra Ben Affleck dışında bir Batman'in DC dünyasına katılabileceği söyleniyor. Eğer böyle olursa ileriki solo Batman'de Ben Affleck'i göremeyeceğiz. Ek olarak haberde DC'nin bu hamleyi bir hikayeye bağlayarak yapacağı belirtiliyor. Yani Ben Affleck'in Batman'ine Justice League filminden sonra bir şekilde veda edebiliriz. Belki de Yenilmezler'in yönetmeni Joss Whedon film için yapılan ek çekimlerde bunu halletmeye çalışıyordur. Ben Affleck gerçekten iyi bir Batman'di. Ancak belli ki kendi de stüdyoda yaptığı işlerden memnun değil. Şunu bir daha hatırlatalım. Warner Bros. Bu haberi yalanlıyor. Gene de bunu yapmaları normal çünkü ileride vizyona girecek bir filmleri var. Umarız bu haber yalandır ve Ben Affleck'i görmeye devam ederiz. Ya da Justice League'de Flash iyi bir şey yapar ve bir anda Batman'in tipi değişir. Alternatif evrenden gelen bir Batman, Ben Affleck'in yerini alır. Çünkü biz Bruce Wayne karakterinin yerine Nightwing gibi yan karakterlerin getirileceğini düşünmüyoruz. Batman, Warner Bros'un elindeki en karlı iş ve bunu devam ettirmeye çalışacaklardır. Ancak umarız Spider-Man gibi pastırma haline getirmezler. Comic Con'dan gelecek haberlerle yayında olacağız. Hoşça kalın.